Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Ömür Kaymaz. Bugün Shadow Fight ikinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, önceki bölümden hatırlarsanız e, Hermit'in hayatta kalması, hayatta kalmasındayken dörde beşe kadar gelinmiştik. Bugün ona deneyeceğiz ve yedinci sekizinci seviyeye yükseltmeye çalışacağız adamımızı. Bakalım bu bölümde neler yapabileceğiz. Yani yükseltebileceğimizi umuyorum bu bölümde. Bakalım. Bir de Hermit'in korumalarından birini dövmeye çalışacağız. Biraz zor olacak ama bakalım. Şuradan silahı güçlendirelim. yirmi, yirmi sekiz saniye kalmış olsun. Bunları çok yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, zaten sol üstte bakarsanız sekizinci seviyeye geçmeye az kalmış. dört üç yüz kalmış. Şimdi yükseltirsek diğerlerine para kalmayabilir o yüzden. Diğer silahlara bakalım. Diğer silahımız buymuş. Tonfa. Güzel. Ekipmanımız yükseltildi arkadaşlar. Bugün şu meydan okumayı açmaya çalışacağız. Onu açmak için de turnuvada altıncı adama kadar dövmemiz gerekiyor. Şu anki adam zaten zor. Kavgacı. Kavga öğretelim bu arkadaşa nasıl yapılıyormuş. Bakacağız. Başlayalım. İlk hamleyi biz yaptık. Arkadaşlar bu arada başka oyunlar oynamamı isterseniz P U B G Mobile'dir, başka şeydir, onun gibi şeyler isterseniz yazın yorumlara. Arkadaşlar bu oyun bu, bu arada e, bu seride şey de yapabiliriz böyle challenge'lar. Mesela sadece tekmeyle oynadım. Kılıçsız hiç oynamayabiliriz. Ya da hiç hareket etmeden, yani soldaki yerden hiç doku, dokunmadan yumrukla ayakla oynayabiliriz. Yorumlara yazarsanız ona göre oynayabiliriz. Şu anlık dövüyoruz bu arkadaşı. Bir vurdu zaten. Yarı canımız gitti.
Döveceğiz galiba. Öyle umut ediyorum. Aynen. Dövdük var arkadaşımızı. Şimdi devam edeceğiz bunda. Aynen. sekizinci seviyeye geçtik. Karanlık mod da var bu arada. Mükemmel. Rakip arayışında diyarları gezerim. Ama öylesine henüz rastlamadım. Acaba aradığım sen olabilir misin? Hermit'in turnuvası yalnızca bir gösteri fuarıydı. Önemli olan ustalığı, vahşi gücü değil. Eğer yeteri kadar becerikliysen Nagiatan senin dö- dövebilir. Senin olabilir. Bıçaklar açıldı, fırlatma şeyleri. Bir şununla bir dövüşelim arkadaşlar. Bekle. Bu dövüşün zorluk açısından ortalamanın üstünde olduğunu görmüyor musun? Manzaya gidelim. Kılıç tonfaları alalım. Bu çokmuş. Şunda. Yok şu gel, aha, aldık bunu. Bunu güçlendirip böyle gidelim. Aynen. Şimdi. Arkadaşlar büyük ihtimalle bizi dövecek. Çünkü bizden kat kat güçlü. Yani kat kat derken ılgın. İmkansızdan biraz düşük. Zordan da yüksek. Dövme moduyla. Arkadaşlar bu arada sesleri açamıyorum. Telifli olabilir. Normalde sesleri güzel. Oho abi sen biz daha başlamadan dövdün. Kaçtık. Ah be. Çok hızlı dövüyor. El çok güçlü demiştim daha önce zaten. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum zaten. Uzun oluyor. Yani sıkılırsınız. Alacağız galiba. Hayır. Bir tane vursa var ya. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Çok heyecanlı gidiyor. Hayır, yanlış hareket yaptım. İkinci roundu biz aldık. Üçüncü rounda bakalım. İnşallah alacağız. Alamazsak da canımız sağ olsun. Şok bastık. Çok güzel.
Hayır. Elindeki olmadığı için çok vuramıyor. Evet. Kazandık elindekini. Çok güzel oldu bu. Önünde eğiliyorum dostum. Silahımı al. Bunu hak ettin. Bir sonraki görevim yeni bir hayat amacı. Belki de kendime ait bir savaş sanatı okulu. Vay be. Çok iyi oldu bu. Şunları almamız gerekiyor. Onun için de para biriktirelim. Şu şeye bakmak istiyorum buna. Zor. Ben gerçek seçilmişim. Hermit'in öğretilenlerine değen tek kişi. Bunu kanıtlayacağım ve sonra kendi okulumu açacağım. Kendimi yenilgiye hazırla. Dragon. Arkadaş kendisini ejderha sanıyor galiba. Ama görecek şimdi. Evet. İşini bitirdik. Kolaymış. Tekmeyle bitirelim bunu. Evet, bitti. Beni yendiğine inanamıyorum. Hermit buraya hiçbir şeysiz geldi ve doğduğu en iyi dövüş okulunu inşa etti. Arkadaşlar imkansız gireyim mi sizce? Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Yaşlı bir adamın verdiği hasara bak. Böylesine bir güçte benim neler yapacağımı hayal et. Hermit'in gizli bilgisine ulaşmayalım. Ulaşmalıyım.
Arkadaşlar bizi dövecek. Çok rahat dövecek. Verdiğimiz hasar bile vermiyor. Sa- bak sadece dokundu, öldürdü bizi. Aslında buna girmemeliydik. Ama işte. Bir de dövüyormuşuz. Çok iyi olmaz mı? Çok hasar veriyor ya elindekiler. Elindekiler değil zaten, adam güçlü bizden. Kat kat güçlü bu zaten. O zaman biz bir güçlendirelim adamımızı. Şunu alalım. Şu turnuvada altıncıyı da dövelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Çok uzun yapmayayım videoyu. Arkadaşlar sizce videoyu uzun uzun mu yapalım? Yani iki video çekecekken bir video daha uzun bir video mu çekelim? Yoksa tek yani kısa video mu çekelim? Yorumlara yazın. Bunu tekmeyle dövelim. Evet, bitti. Bizim için kolaydı zaten bunlar. Evet, bakalım paramız var. Bir tane daha oynayalım ve bitirelim. Video on iki dakikayı geçmiş. on iki dakika olmuş yani. Bunun elindekiler miydi? Bakayım bir. Yok. Bir tane kılıç vardı arkadaşlar. Bıçak gibi bir şey. Bir vuruyor, çok fazlaydı.
Bitti. Arkadaşlar bırakalım bu bizi biraz dövsün. Ondan sonra biz başlayalım. Adam artistlik yapacağız diye dövülüyormuşuz adama. Ne gülerim. Başlayalım şimdi. Dövüleceğiz gibi hissediyorum. Ne vurduk ha? Bir vurduk adam yarı canı gitti. Evet arkadaşlar, meydan okumaya açtık. Bu bölümümüz bu kadar olsa olsun. Ee, bir sonraki bölümde, yani bir sonraki beşinci bölümdeyken meydan okumada devam edelim. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, bay bay.